Casiye Suresi adı 28. ayette geçen ve diz çökmüş veya bir araya gelmiş anlamına gelen casiye kelimesinden gelir. Aynı zamanda surenin 18. ve 24. ayetlerinden dolayı bazı kaynaklarda Şeriat Suresi veya Dehr Suresi olarak da anılır. Bu sure Mekke devrinin sonlarında, muhtemelen Duhan Suresi'nden sonra ve Ahkaf Suresi'nden önce inmiştir. Mushafta Hamim ile başlayan ve birbirini takip eden 7 surenin altıncısı olarak yer alır. Küfelilerin sayımına göre 37, diğerlerine göre 36 ayeti vardır. Bu küçük fark, surenin başındaki Ha-Mim harflerinin müstakil bir ayet sayılıp sayılmamasından kaynaklanmaktadır. Casiye suresinin ana teması iman ve itikadın gerekliliği, ahirete inanmanın zorunluluğu ve insan davranışlarının sonuçlarıdır. Sure 3 ana bölümde ele alınabilir. Ancak burada bütün metin tek parça halinde, akış bozulmadan ele alınacaktır. Surenin ilk ayetleri vahyin önemine dikkat çeker. Allah, kitabı en doğru ve en hikmetli biçimde insanlara iletmiştir. Vahyin doğruluğunu ve Allah'ın üstün kudretini gösteren deliller, yaratılışta ve hayatın her yönünde gözlemlenebilir. Yeniden dirilişi inkar edenler, kuruyup ölmüş olan yerin gökten yağan yağmur sayesinde tekrar canlandığını görmezler mi? Allah, kudretiyle yerin toprağını, denizleri ve gökleri insan hayatına uygun şekilde düzenlemiş, her varlığın görevini belirlemiştir. Kur'an bir hidayettir. Doğruyu yanlıştan ayıran rehberdir. Fakat kibirli ve günaha meyilli insanlar Allah'ın bu apaçık delillerini hafife alır ve alay ederler. Birinci bölüm inkarcılara maddi ve manevi azabın geleceğini haber veren ayetle sona erer. Çünkü Allah adalet sahibidir ve zulmedenlerin karşılıksız kalmasına izin vermez. İkinci bölümde Allah vahyin doğruluğunu akli ve nakli delillerle ortaya koyar. Göklerdeki yıldızlar, yerin verimli toprakları ve denizlerdeki muazzam düzen, Allah'ın kudretini ve ilahi düzeni gösteren işaretlerdir. İnsanlar bu ayetleri dikkatle inceler ve hikmeti kavrarlarsa iman yolunda adım atabilirler. Ayrıca İsrailoğullarına da kitap, nübüvvet ve hikmet verilmiş, peygamberler gönderilmişti. Bu, peygamber gönderilmesinin olağan ve doğal bir uygulama olduğunu göstermektedir. Zalimler birbirinin yardımcısı olsa da onların çabaları peygamberi yolundan döndüremez. Çünkü Allah iyilerin dostu ve yardımcısıdır.
Bu bölüm, Kur'an'ın basiret ve rahmet vesilesi olduğunu ve inananlarla inanmayanların değer bakımından eşit olmadığını hatırlatan ayetlerle sona erer. Üçüncü bölüm, ahirete ve hesap gününe inanmayanların zihniyetini ele alır. Onlar nefis ve arzularını putlaştırır, dünyayı tek gerçek olarak görür ve zamanın akışını helak edici bir güç gibi algılar. Bazıları şöyle der: madem ki öldükten sonra yeniden dirilmek varmış, öyleyse bize ölmüş atalarımızı diriltip getirin. Bu sözler onların bilgiye dayanmayan, zan ve boş inançlar üzerine kurulu bir zihniyete sahip olduklarını gösterir. Oysa Allah'ın sözü haktır ve kıyamet günü mutlaka kopacaktır. İnsanların bütün fiilleri kaydedilmiş olup o gün yaptıklarının karşılığını göreceklerdir. İman edenler ve iyi işler yapanlar ilahi rahmet ve cennet nimetlerine nail olacaklardır. Cennet, Allah'ın mümin kullarına bir ödülü, sonsuz huzur ve güveni temsil eder. Onlar cennet nimetlerinin güzellikleri arasında mutlu ve emin bir şekilde yaşarlar. Kibir ve inat yüzünden Allah'ın ayetlerini alaya alanlar ve dünya hayatına aldanan inkarcılar ise cehennemde azaba maruz kalacaklardır. Orada adeta unutulacak, ne ilgi gösterilecek ne de özürleri dinlenecektir. Sure, Allah'ın kudretini ve büyüklüğünü vurgulayan son ayetlerle tamamlanır. Allah göklerde ve yerde kendisinden başka azamet sahibi olmadığını bildirir. Bütün alemlerin Rabbi olarak ona hamd ve tazim sunulur. İnsanlar kendi iradeleriyle Allah'ın emirlerine uyar ve dünya ile ahiretteki sorumluluklarını yerine getirir. Casiye suresinin faziletine dair rivayetler de mevcuttur. Übey Kâb'tan nakledilen ve bazı tefsir kitaplarında yer alan rivayetlere göre Hamim Casiye suresini okuyan kimsenin günahları kıyamet gününde Allah tarafından bağışlanır ve gönlü teskin bulur denilmektedir. Her ne kadar bazı rivayetler mevzu olarak değerlendirilse de sure okumanın müminin kalbini güçlendirdiği ve Allah'a yakınlaştırdığı açıktır. Sure, insanların hem dünya hem de ahiret hayatında akıl, bilinç ve imanla hareket etmelerinin önemini sürekli hatırlatır.